Aşırı adet kanaması nedir?
Aşırı adet kanamasından bahsetmeden önce normal menstrüel kanama nedir ondan bahsetmemiz gerekir. Normal menstrüel kanama yirmi bir ila otuz beş gün arasında olur. yedi on, maksimum yedi on gün sürer ve yaklaşık otuz kırk mililitrelik kan kaybı olur. Eğer yirmi bir günden daha sık adet oluyorsanız veya kanamanız on günden fazla sürüyorsa veya seksen mililitreden daha fazla kan kaybediyorsanız bu aşırı adet kanaması olarak değerlendirilir. Miyomlar, polipler, adenomiyozis, bazı kan hastalıkları ve hormonlardaki bazı bozukluklar aşırı adet kanamasına neden olabilir. Tanıda jinekolojik muayene yapıyoruz, gerekli kan testlerini istiyoruz. Gerekirse, e, rahimden biyopsi alıyoruz ve tanıyı koyuyoruz. Mevcut tanıya göre de tedaviyi planlıyoruz.